Değerli Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube takipçileri, ben emlak danışmanı Şükrü Küçüksubaşı. Bugün sizlere Balıkesir Gönen Turplu mahallemizde bulunan iki dönüm tarla vasfındaki yerimizin tanıtımını yapacağız. Yerimiz bağlı bulunduğu köye iki kilometre mesafede, Gönen merkeze yirmi kilometre metre yirmi kilometre mesafede, özür dilerim. Yerimizin resmi kadastro yolu var. Şu şekilde. Yalnız yeri biraz, yolu biraz bakımsız kalmış. Yerimiz orman arazisine cepheli, dayalı arka tarafı. Çok fazla bir eğim yok. Sınırlar az buçuk belli oluyor etrafındaki ağaçlardan. Aşağıya doğru, dereye doğru eğimi mevcut. Çok temiz bir havası var. Ekilebiliyor tarlamız aynı zamanda. Ekilebilip biçilebilen bir tarla. Aşağıya doğru bir eğimi mevcut. Yerimizin drone görüntülerinde de net konumunu göreceksiniz. Etraftaki çalılar sınırlarımız. Aşağıda <clears throat> deresi mevcut. Bakalım. Evet. Dereyi göremiyoruz buradan. Şuradan bir bakalım. Evet, deremiz kurumuş. Maalesef. Şu tarafa doğru çok az bir su birikintileri var. Maalesef yağışsız bir dönem geçirdik. Deremiz kurumuş. Etrafı ağaçlarla çevrili.
Güzel, sakin, kafa dinlemelik bir yerde. Bu tarlamızla ilgili fiyat ve ada parsel bilgileri videomuzun açıklamalar kısmında izleyebilirsiniz. Bizleri her türlü soru, görüş ve öneri için telefon numaralarımızdan, aşağıda yazan telefon numaralarımızdan arayabilirsiniz. Bizleri takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.
İlanlarımızdaki yerler için bizleri dilediğiniz zaman arayabilirsiniz. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz elli bir yüz otuz yirmi doksan dört, sıfır beş yüz kırk iki beş yüz otuz dört sıfır altı yirmi. Emlak İş Gayrimenkul. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.